Üstesinden birlikte geleceğiz. Ben de varım.
O çocuğun yeri annesinin yanı.
İkiniz de aynı yerden yaralısınız. Ama birbirinize tutunursanız ancak ayakta kalabilirsiniz.
Oğlumu hiçbir yere götüremezsin, izin vermem.
Sakın yenildiğimi sanma. Oğlumu elinizden alacağım.
Çok özür dilerim seni koruyamadığım için.
Ben de çok özür dilerim.
Uzak Şehir'in yeni bölümünde Cihan ve Alya, Deniz'i kaçırmalarının ardından bir süre gizlenmek zorunda kalacaklar. İzlerini kaybettirmek için büyük bir çaba sarf ederken Ecmel ve Boran da boş durmayacak. Herkes her yerde onları ararken Cihan, kimsenin aklına gelmeyecek bir yerde saklanmayı tercih edecek. Boran'ı bitirmek için yeni hamleler yapacak ve Bulgarların geliş süreci daha da hızlanacak. Diğer tarafta ise Zerrin'in gizlediği bebeğini Nare öğrenecek ve bebeğin yaşadığını herkese duyurarak dengeleri tamamen değiştirecek.